Yaşar Üniversitesi'nin 5 temel stratejik hedefinden bir tanesi toplumsal katkı. Toplumsal katkı hedefini yerine getirirken çeşitli paydaşlarla işbirlikleri yapıyoruz ve zenginleşiyoruz. Bu paydaşlarımız göçten yoksulluğa, gençlik çalışmalarından hasta haklarına ve hayvan haklarına kadar geniş bir yelpazede bulunuyor.
Bizim bölümümüzün aslında ayak izlerinden biri olan sosyal sorumluluk projelerimiz ve işbirliklerimizi biz mobilya dersimizde de her sene uygulamaya gayret ediyoruz.
Yaşar Üniversitesi'nin sosyal sorumluluk projelerinin hayvanlarla ilgili ayağında HAYTAP olarak her zaman yer aldık. Bu sene yürütülen projede de Caploonba, Yaşar Üniversitesi ve HAYTAP olarak bir projeye başladık.
Barınaklarda gönüllü çalışmalar yapmak üzere başlattığımız işbirliği bugün mobilya tasarımı dersi ve Kaplumbağa'nın işbirliğinde farklı bir boyuta evrildi. Bu projede öğrencilerimiz gerçek bir ihtiyaçtan yola çıkarak çözüm ürettiler ve farklı mobilyalar tasarladılar. Bu anlamda işbirliğini çok kıymetli buluyoruz ve gelecekte de devam etmesini diliyoruz.
İşbirliği toplantılarımızda iki proje fikri ortaya çıktı. Bunların ilki Caploonba tarafından HAYTAP mentörlüğünde üretildi ve şu an Foça Barınağı, Aşık Veysel Rekreasyon Alanı ve Kültür Park gibi alanlarda konumlandırıldı.
We are very happy to have had the chance to cooperate with a very proactive project partner. This is the second project we are completing with the furniture firm Caploonba. And since the very beginning, the company was quite supportive in materializing our students' imagination.
Mobilya tasarım dersi kapsamında HAYTAP ve Caploonba işbirliğinde yaptığımız projenin ismi Güvenli Sınırlar, Kedi Evi. Bu mobilya aynı zamanda bir sokak bankı. İnsanların oturup kedileri sevebileceği, kedilerin insanlarla etkileşime geçebileceği ve isterlerse yalnız kalabilecekleri, güneşten korunup uyuyabilecekleri alan sunuyor. Tasarım aşamasında kedilerin insanlarla olan etkileşimlerini göz önünde bulundurduk. Mobilyayı da bu bağlamda parçalara böldük. Kedinin yalnız kalması, uyuması için, insanlarla etkileşime geçmesi için ve etrafındaki doğayla bir olması için buna uygun şekilde tasarlandı mobilya.
Motivasyonumuz sokak hayvanları için daha yaşanılabilir, daha güvenli ve huzurlu yaşayabilecekleri bir yaşam alanı yaratmaktı.
Özellikle yavru kedileri ele aldığım bir projeydi. Yerden yüksek bir mobilya tasarladım. Yavru kedilerin içinde rahatça barınabileceği, aynı zamanda annelerinin de sığabileceği ama daha çok yavru kedilerin içeride gelişimini sağlayıp sokağa kendini hazır hissettiklerinde bu minik barınağı terk edebilecekleri bir mobilya oldu benim için.
HAYTAP ve Caploonba ile çalışmak başlarda bize çok büyük bir heyecan yarattı. Bu heyecanın da asıl sebebi aslında yaptığımız projenin gerçek hayata dönebilme ihtimaliydi. Bu da bizde büyük bir motivasyon oluşturdu açıkçası. Projemizin ana amacı sokak hayvanlarının bakımının kolaylaşması ve basit, kişisel, hani tek başına yapabileceği aktiviteleri daha kolay bir şekilde yapmasını amaçladık.
Biz mobilyamızı özellikle yaşlı hayvanlar için tasarlamıştık. Çünkü yaşlı hayvanların eklem ağrıları olabiliyor ve hareketleri kısıtlanıyor. Onların daha uygun bir ortamda barınmasını hedeflemiştik. Yaptığımız mobilya, modüler yapıda bir mobilya. Yani tek başına kullanılabildiği gibi birden fazla mobilyada birleşerek kullanılabiliyor. Böylelikle yüzey alanı büyüyor ve hayvanların sosyalleşebileceği daha fazla alan oluyor.
Projemizin sokak hayvanlarının yaşam şartları konusunda bir farkındalık yaratacağını düşünüyorum. Barınaklara ve beslenme alanlarına yerleştirilen mobilyalar hem hayvanların ihtiyaçlarını karşılayacak hem de ziyaretçiler için dikkat çekici öğeler olacak.
Gururluyum açıkçası çünkü bugün buradayım ve projem üretildi. Kedilerin yararına ve kullanılabilen bir proje olması benim için çok çok daha önemliydi. Kaplumbağa'ya da teşekkür ediyorum işbirlikleri için.
Bakıma muhtaç hayvanların ve onlara bakan insanların hayatını bir nebze olsun iyileştirmek, kolaylaştırmak beni gerçekten çok sevindirdi.
Projemin gerçekleşmesini görmek her zaman harika. Çünkü şu anda da köpeklerin bunu kullandığını görüyorum ve manevi değeri çok yüksek benim için. Bu yüzden çok mutluyum.
Caploonba ve HAYTAP'la birlikte çalışmak bize bu alanda uzmanlık kazandırmakla kalmayıp aynı zamanda sokak hayvanları konusunda farkındalık ve duyarlılık kazandırdı ve bu projeyi daha anlamlı kıldı.
HAYTAP olarak bu işbirliğinde yer almaktan çok mutluyuz. Bu işbirliği sayesinde hem öğrencilerimizin tasarladığı kulübeler ömür boyu hayvanlar tarafından kullanılacak ve belki de biz buralarda olmasak bile yıllarca hayvanlar tarafından kullanılarak nesiller boyu aktarılacak bir proje. Bu konuda tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Projemiz sayesinde Yaşar Üniversitesi, Caploonba ve HAYTAP arasında güçlü bir işbirliği kuruldu. Bu işbirliğimiz Caploonba ve HAYTAP'ın desteğiyle daha geniş kitlelere ulaşmamızı sağladı ve farkındalık yaratmamıza yardımcı oldu.
HAYTAP ve Caploonba İşbirliği'nin bir öğrenci olarak bana şöyle faydaları oldu. Sokak hayvanlarının ergonomisiyle ilgili jürilerimizde, kritiklerimizde HAYTAP'tan gelip gerekli yorumları yaptılar, kritize ettiler projemi. Caploonba ise bir dış mekan mobilyasında ne yollar izleyerek inşa edileceğini, nasıl tasarlanması gerektiğini açıkladı. Çok teşekkür ediyorum hem HAYTAP'a hem Kaplumbağa'ya hem de bu projeyi olanak sağlayan, böyle bir duyarlılık kazandıran Yaşar Üniversitesi'ne.
İşbirliğinin HAYTAP ayağı, öğrencilerimizin sosyal sorumluluklarını mesleki etik çerçevesinde bir kez daha anlamalarına oldukça yardımcı oldu. Caploonba ayağı ise öğrencilerimizin mobilya sektöründeki, sektörün mobilya üretimine yaklaşımını anlamaları açısından oldukça eğitici oldu. Bu anlamda projenin çok faydalı, önemli olduğuna inanıyor ve emeği geçen tüm iç ve dış paydaşlarımıza teşekkür sunuyorum.
Caploonba olarak sadece kaliteli mobilya üretmekle kalmıyoruz, aynı zamanda topluma ve doğaya faydalı olmak için çabalıyoruz. Caploonba Yaşar Üniversitesi ve HAYTAP'ın bu anlamlı projesi sayesinde sokak hayvanlarımız daha konforlu ve güvenli yaşam alanlarına sahip oldu.
This is an experience that everybody will keep as something to be extremely proud about. Since the very beginning, what we wanted is to deliver a small contribution to the Animal Rights Federation, HAYTAP, And we will keep working in this direction because we truly believe that for our students is a great opportunity to see the impact of their design and how the world integrates their ideas.